Dünyanın en yakışıklı topalı derdim kendime. İçimdeki adımların hızıyla teselli bulurdum. Ve hep köşeyi dönerken salardım gözlerimi üstüne. Gözlerine çarpıp dönen yeşil sularda boğulurdum. Refüjleri aşamasam da peşin sıra kendimi aşardım. Yalın ayak değil ama yalın yürek koşardım. Sonra el sallardım karşısı olmayan bir yakadan sana. Ve kendime bir ad koyardım. Çizgin karizma. Düğünde dernekte ön masalara kurulurdum. Gözlerimi fark edince beni fark edeceksin sanardım. Sen dansın kölesi olurdun, ben bir alkış tuttururdum. Kendi eksenimi kaybedip senin ekseninde dönerdim. Yorulurdum, seni seyretmekten yorulurdum. Eşlik edemeyince hevesi kursağında kalanlar gibi durulurdum. Sonra hükmederdim altı ayağın bir dansa fazla olacağına ve kendime bir ad koyardım, çizgin karizma. Arkadaşlar arasında aşktan bahisler açılırdı ve ben bütün sevmelerimi yatırırdım senin adına. Hatta bile kendimi basardım, onlar şaşırıp kalırdı. Senin kesenden yeminler ederdim bir gün benim olacağına. Sonra dedikodular gelirdi. Seninkini falancayla görmüşler. Sarmaş dolaş değilmiş ama görmüşler işte. Bense bir kez daha sendelerdim kaybetmenin acısıyla ve kendime bir ad koyardım, çizgin karizma. En iyi annem bilirdi sana olan sevdamı. Bu yüzden gizli gizli bakardı su yeşili ağlayan gözlerime. Ana sabırla toplardı darmadağın olan gövdemi. Ana sevgisi sürerdi kendince kanayan dizlerime. Sonra ablanın ettiği lafı düşünürdü ağlamaklı. Canım çocuğunu bile taşıyamaz ki, el alem haklı. Ağlardım, bir kez daha ağlardım kör kuytularda. Ve kendime bir ad koyardım, çizgin karizma. Karşı köyden davul sesleri geliyor. Dengini bulamamışların içini acıtaraktan. İçimde güzel yüzlü bir adam sendeliyor, olmayan sevdalarına tutunaraktan. Ne su yeşili gözler, ne ölümüne sevebilme ihtimalleri, ne güzel yüzlü adamların iyi halleri olamıyor, çare olamıyor dışlanmışlığa. İşte o yüzden kendime bir ad koydum, çizgin karizma.